İyi misin?
Yatacağım ben, ışığı kapatsana sen de. Nereye?
Koridorun ışığını açmaya gidiyorum. Korkuyorsun ya.
Sen yanımdayken hiçbir şeyden korkmam ben.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Seni izliyorum. Saçlarının yüzüne dökülüşünü, dudağının alaycı kıvrımını, nefes alıp verişini izliyorum. Seni, yüzünü, gözlerini, her şeyini aklıma kazıyorum. Seni özlediğim zaman gözlerimi kapatıp kendimi avutabilmek için. İnsanın sevdiğini uykuda izlemesi ne muazzam bir şeymiş.
Bu kadar seyir yeter o zaman. Ben duşa gireceğim. Hadi bakalım, bu kadar tembellik yeter.
Sen duşta değil miydin?
Öyle bütün gece beni izlersen böyle uykusuz kalırsın işte.
Değdi biliyor musun?
Baktım dalmışsın.
Kahvaltı hazırladım ben de.
Oo! Sucuklu yumurta ha?
Ben de senin hakkında bir şeyler biliyorum.
Ben eve gideyim de üstümü değiştireyim.
Bunu da al da. İstersen üstüne başına bir şeyler getirirsin.
Ben bütün varlığımla içinde olacağım bir dünya kurmak istiyorum. İkimiz için.
İşte o burada olmaz. Biz burada ne rahat rahat dışarı çıkabiliriz ne de huzurla yaşayabiliriz.
Asma böyle yüzünü ne olur. Her şeyi yoluna koyacağım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Arkamıza bakmadan gideceğimiz günü bekliyorum.
Ben de dört gözle akşamı.
Mehmet Bey gelmiş gene. Sağ olsun pek ilgili sizinle. Ailede bir o arayıp soruyor. Yalnız korkuyorum. İçinizde bir kötülük olmadığını biliyorum da. Millet anlamaz ki. Yakında laf etmeye başlarlar. Neticede adam bekar. Siz de.
Herkes kendi işine kendi evine baksın. Kimseye hesap verecek değilim ben. Senin de temizliğin bittiyse çıkabilirsin.
Daha markete gidip bir şeyler alıp yemek yapacağım.
Yemeğimi kendim yaparım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.